Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Edis. Bugün sizlerle birlikte ne oynasak? Car Parking oynayalım. Girdim oyuna arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda yüzümü göstermeyeceğim çünkü canım istemiyor. Ve başladı oyunumuz. Ben birazcık bu oyunda kastığım için şimdi bu arabaya şey yapacağız. Motorunu güçlendireceğiz arkadaşlar. Yani 100 olanını takacağız bunu. Ve diğerdeki üçlü turbo, sport lastiği, yeni egzoz, yeni egzoz, eko ayarlama, fren, hızlı şanzıman, ara soğutucu, egzoz sesi ve egzoz atışı takacağız. Egzoz sesi, egzoz atıcı, ara soğutucu, fren, eko ayarlama, yeni egzoz alabiliyoruz. Şu an almadığımız 1, 2, 3, 4, 5 tane kaldı. Zaten bunda çift turbo var ama neyse. 5 tane almadığımız şey kaldı arkadaşlar. Şimdi hemen buradan seviyeler diyelim. Seviyelerden ilerlemeye devam edeceğiz. Arkadaşlar sesim gelmiyorsa özür dilerim şimdiden. Sesini birazcık kısayım. Tamam. Çarpacaktım arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar bu yüklerin de düşmemesi lazım. Buraya hiçbir arabanın da gelmemesi lazım. Küçücük çarptım ama saymadı. Hadi dur dur. Azıcık ileri hop. Azıcık geri. Geri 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 hop. Ya çarptık. Ben bunu yapabiliyordum. Tamam, gelen araba falan varsa geçsin. Geri gelelim. Ters psikoloji yapacağım. Yapamam. Bakın yapamam deyince yapıyorum, yapıyorum deyince yapamıyorum.
Allah. Kaç saattir Allah olmadı arkadaşlar. Neyse biz klasiklerden gidelim. Eskilerden. Eskilerden buradan başlayarak gidelim. Tamam. Dur da durduk. Arkadaşlar sesi biraz daha kısacağım. Bu sefer de çok kısıldı. Tamam, iyi oldu. Arkadaşlar kesiciye girmesinin sebebi burada galiba tek vites. Yok, geçti. Buraya park edin diyor. Park ettik. Otoparkta. Arkadaşlar bu arada yeni tabletimle ilk videom. O yüzden birazcık heyecanlıyım. Far açamıyor muyuz? Açtım. Far açtım. Çarpacağımız belliydi. Arkadaşlar hoppa. Gidelim. Ve geldik. Tamam. Şimdi burada yukarı çıkacağız. Tabi bakmadan çıkmak biraz zor. O yüzden şöyle bakacağız. Böyle çıkabiliyoruz. Gördüğünüz gibi çıktık ve park ettim arkadaşlar. Sonraki seviye dedim. Benzin istasyonu. Arkadaşlar sesim birazcık rüzgardan dolayı boğuk geliyorsa özür dilerim. Yine parodi yine. Kamyon diyor.
Şöyle dönelim. Buraya yanaşacağız. Benzin. Benzin. Kamyona benzin dolduracağız. Tamam. Köyde diyor arkadaşlar. Şöyle hemen köyde de diyor. Hoppa. Şöyle birazcık gidelim. Çarpmayalım. Tamam. Allah. Evet arkadaşlar, yarın ya da çarşamba günü ben Redmi kulaklık inceleyeceğim arkadaşlar. Onun videosu da salı veya çarşamba günü gelecek. Kulaklığın adı
Evet arkadaşlar.
Redmi Buds 6 Play. Hop döndük. Buraya koyacağız arkadaşlar arabayı. Ve koyduk. Arabayla geçiş. Şöyle gidelim. Şöyle durdum. Son yolculuk arkadaşlar. Son. İçeriden sürmek istiyorum. İçeriden daha iyi oluyormuş arkadaşlar. Ama içeriden de nereye koyacağınızı göremiyorsun. Şöyle durdum. Yeniden park etme ama ters park arkadaşlar. Şöyle drift ata ata gidelim. Şöyle şuradan da güzel atamadım. Üstü gösteriyor. Yavaş. Arkadaşlar şimdi benim bu yeni tabletim hiç kasmıyor. O yüzden size kasmadan yeni yeni videolar çekmeye devam edeceğim. Kasmayacak. Şimdi o yukarı çıktığımın aşağı inmişi arkadaşlar. Yavaş. Allah! Şöyle gidelim Allah.
Lan ölürsen nasıl gidecek?
Şunu arabanın, mavi arabanın yanına park edeceğiz arkadaşlar. Tamam. 2550 buradan topladık. Burada durduk. Kamyon römorku. İçeriden yine. Şöyle genişten dönelim ki dorsemiz çarpmasın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoya başladığımızda 30 binlerde falan paramız vardı. Allah, duramadım. Geri geleceğim. Şöyle tamam. 420 mi? Yok. Bu levelden sonra bakalım mı paramıza arkadaşlar? Bence bakmalıyız. Dön ve park et. Hadi. Düz park edemedim. Hayır. Çarpamam arkadaşlar. Şu an bu önemli. Tamam. Geçtik yine. U dönüşü diyor. Şurada da vites göstergesi var ama boşuna koymuşlar arkadaşlar. Oo! Vites 7'de oldu. Dur. Römork 2. Bu levelden sonra param bakacağım. Hep unutuyorum arkadaşlar. Unutmayacağım. Unutmayacağım. Ben dediysem unutmayacağım. Menü. Ve paramız 58.000 olmuş. Ben 50.000 daha kasıp geleyim arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, neredeyse 100.000'e yakın oldu. Şimdi hemen bir tane daha römork 2 görevini yapalım. Meydan okumayı kabul et diyelim.
Allah. Şöyle hemen devam edelim. Devriliyor. Şöyle hemen devam edelim. Geri gidelim azıcık, tamam. Geri gidelim azıcık, tamam. Ve toplamına bakalım. Eğer 4000'i geçerse artık 100.000 paramız var. Ve geçti arkadaşlar. Menü dedik ve 100.000 liramız oldu. 101.505 arkadaşlar. Garaj diyelim, araba güncelleme diyelim, ayarlama diyelim ve 100.000 liralık motoru alalım. Şimdi zaten buradan 5 tane kaldı. Bu üçlü turboyu almaya gerek yok. 10.000, 10.000, 10.000 ara soğutucuyu da ekle. 10.000, 30.000.
Bitirdin mi?
10.000, 30.000 oluyor arkadaşlar. Neyse. Şimdi biz bir başla diyelim. Arkadaşlar ilk defa yeni tabletimde facecam'ımı açacağım. Açtım. Arkadaşlar bayağı kaliteli. Şey büyüteyim biraz. Evet arkadaşlar bayağı kaliteli. Yeni tabletimle facecam'la videolar çok gelecek. Şu an arkadaşlar araba çok hızlı ve deli davranıyor. Delirmiş artık araba. Şöyle bir şuradan çıkalım otobana. Oo, freni de çok güçlü. Çok. Çok. Bu arada arkadaşlar bende Car Parking 2 de var. Onu da daha sonra oynayacağız. Ama Car Parking 2'de arkadaşlar Ozlas bir çılgınlık yapmış. Fiyatları çok arttırmış. Bakın arkadaşlar bizim evde olan Max kaza. Pardon, mahallede olan Max kaza. Zor. Yapamadım. Mahallede olan kaza. Çekil lan. Abi kantar nerede? Bana bir kantarın yerini söyleyin arkadaşlar. Oyunlar. Aa. Aa oyun. Bakın arkadaşlar oyun bu. Car Parking Multiplayer 2 yine Ozlas yapmış. CPM garaj yapmış bir de. CPM garaj ne? Ha yüklerim. CPM garaj. Güzelmiş. CPM trafiği sonra yükleyeceğim. O ortaya girdik arkadaşlar. Trafiksiz alan. Metrobüs alanı.
Bu arada arkadaşlar ben videolarımda çok küfür etmiyorum ama ağzımdan kaçtığı da oluyor. Bazen. Sinirden Allah pof. İçinden geçtik. Arkadaşlar burası trafiksiz metrobüs yolu. İçinden de geçiyoruz. Şimdi buna çarparsam çok gülerim. Şimdi buna çarparsam. Çarptım. Eksi 75 mi? Oha, bir daha kesti. Şerrolar. Bas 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 bas. Oha, arabaya ne oldu? Well done. 5000. Oha. Ben bir daha geçeceğim. Sürekli 5000 veriyor. 200 oldu. Şuradan. Faster. Bayağı geriden gelmek lazım. Şuranın sonundan gelmek lazım. Buranın sonundan ta oraya. Başladım arkadaşlar. Şöyle hız sınırlayıcıyı açayım. Böyle 200'e. Ben de taktiğim yardım. Geldik. Tam yetişti. Arkadaşlar. Ya tam yetişmişti. Bu ne? Player 710. Aa, benim profilim. Para kazan. Hayır lan. Şöyle ters ters yollar seçeceğiz arkadaşlar. Çünkü hız şeyi bir tek burada. Tamam geldik. 10.000 versin. Şimdi kesin 250 olmuştur. Ya da 300. 300 istiyorsa yok artık. Yani araba o kadar basamaz. Bakalım 300 olabilir, 250 de olabilir. 300. Lan araba daha zor 300 basıyor. Araba daha hiç 300 basamıyor. 250 oldu hız. Basarsa bayağı uzaktan basar ama. Bayağı uzaktan gelmek zorunda kalırız. Lan basar da inşallah burada da vardır. Yine Allah. Aha. Da ben çılgınlığı severim. Ha, araba.
Arkadaşlar. Yarış alanı, offroad alanını bulduk. Ama kum. Kum şeklinde. Denize uçarsam ne olur? Bu dünya burada bitiyor. Ne alaka? Yeneceğim ben gibi. Ne anladık biz bu işten? Bir dakika. Buradan dönen arabalar böyle cort. Arabayı kirleteceğim. Arabayı elimden geldiğince kirleteceğim arkadaşlar. O olaya sonra geliriz. Araba bu kadar mı kirleniyor en fazla? Evet arkadaşlar, biz buradan nasıl geri döneceğiz onu düşünüyorum. Suya girse araba yıkanır mı? Sonuçta su da ıslak. Abi bedavaya drift atıyoruz şu an ya. Hadi lan giriyorum. Sırf sizin için. Oo, hız direkt 300 oldu. Şaka yaptım. Oy çok güzel. Çok güzel güzel. Güzel. Bu tünelin ardından geçersem var ya. Lan. Aman aman Allah. Pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Yarın kulaklık tanıtımını gerçekleştireceğim arkadaşlar. Gerçekleştireceğim. Yarın görüşürüz o zaman. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ve hız sınırını geçelim. Hadi bakayım. Hadi bakayım arabam. Hadi. Pü, bu geçemez. Oha oha. Yakıt bitti. Sınırsız yakıt. Hayır. Aha. Kasa buldum, kasa buldum, kasa buldum.
Aa, geri çalışıyor. Kapanıyor. Ha, kapanıyor. Bak. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Yayıcımı açayım. Hayır ha. Burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.